Bilir. Tamam olur da diğer partiler de yollayacağız diyorlar. O zaman onlara şöyle söyleyin. Anne, baba, bak Zafer Partisi kurulana kadar bu diğer partiler sığınmacılar meselesini ağızlarına hiç almıyorlardı. Hatta raporlar yayınlıyorlardı. Bunlar kalacak, bunlara vatandaşlık vereceğiz, bunları entegre edeceğiz diyorlardı. Ama ne zaman Zafer Partisi kuruldu, hepsini gerekirse zorla yollayacağız dedi. Onun üzerine bunlar da yavaş yavaş konuşmaya başladılar. Ve şimdi diyorlar ki biz de gönüllü yollayacağız. Kimse gönüllü gitmez. Bizi daha fazla kandırmalarına izin vermeyelim. Oyunuzu Zafer Partisi'ne verin ve gere- hepsini gerekirse zorla vatanlarına bir sene içerisinde yollayalım. Evet sevgili Polatlılar, hepinizi tekrar sevgiyle selamlıyorum. on dört Mayıs'ta Zafer Partisi'ne, Doktor Sinan Oğan'a desteğinizi bekliyorum ve Göçmenistan olmaması için sizlerin Zafer Partisi'ne destek vereceğinize eminim. Hepinizi tekrar sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.